Bütün gazeteciler, televizyoncular, anketçiler, hatta rakip siyasi partidekiler dahi gece gündüz Yeniden Refah konuşuyor. Gece gündüz Anadolu'da, sahada en güçlü rüzgar Yeniden Refah Partisi'nin rüzgarıdır diyor. Ha, bizi çıkartamıyorlar. Neden? Çünkü ambargo var. Talimat var. Yeniden Refah Partisi adayları ve genel başkanı televizyonlara çıkamıyor, yasak konulmuş. Gece gündüz Yeniden Refah'tan konuşuyor. Yeniden Refah stratejisinden bahsediyor. Yeniden Refah Partisi'nden bir temsilciyi davet edip de ya siz ne diyorsunuz? Sizinle ilgili konuşuyoruz. Sizin bir sözünüz var mı? Size cevap hakkı doğdu. Sizin adınız geçti. Bunu diyemiyor. Bizzat yukarılardan talimat gitmiş ve gazetelere, televizyonlara bugün Yeniden Refah Partisi'nin genel başkanı ve adaylarının çıkabilmesi mümkün değil. Buradan Bingöl'den bunu ilan ediyorum. Ama bizden bahsetmekten kendilerini alamıyorlar. Gece gündüz bizden bahsediyorlar ve hepsinin mutabık kaldığı nokta, diyorlar ki bu seçimlerde oyunu arttıracak tek parti Yeniden Refah Partisi olacaktır.